Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı izlemek için abone olmayı unutmayın. Evet Kaan, bugün seninle ne yapacağız?
Siren kafa yapacağız.
Evet, evdeki malzemelerimizle birlikte siren kafa yapacak Kaan size. Hadi Kaan, nasıl yapacaksın göster hadi bize. Bakalım nasıl yapacak.
Bak şimdi.
Burada da Ömerciğimiz de var. Ömercik de bize bakacak değil mi Kaan?
Evet.
Evet, evimizde böyle çubuklar vardı. Bunlar aslında e, kale ve e, pota yapılıyordu. Biz bunlarla siren kafa yapacağız şimdi değil mi Kaan?
Evet. Dur ben şunu
Evet, şimdi bunları takarak yapacağız. Böyle aparatlarımız var. Bir sürü çubuklar var. Ömercik de bizi izliyor. Ömercik.
bakın.
Kaan yaptı siren kafasını. Nerede Kaan siren kafan?
Yanımda.
Evet, işte Kaan'ın icadı siren kafa. Bizim şimdi birazcık uykumuz geldi. Biz birazcık uyuyacağız.
Ben uyuyorum.
Kaan, bu ses ne Kaan? Bir ses duyuyorum.
Oy, oy, ödüm patladı.
Ah, ne oldu Kaan?
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
O ne?
Bu ne?
Aa! Bir siren kafa. Kaan! Kaan ne oluyor? O ne? Bizim oyuncak siren kafamız gerçek olmuş Kaan. Gitme sakın. Gitme sakın. Ben çok korkuyorum.
Onun kafasını
Siren kafa. Ay inanmıyorum. Ne yapacağız Kaan? Ne yapacağız Kaan? Ne yapacağız?
alt etmem.
Aa, okunla mı yok edeceksin onu?
Evet, yok et.
Bravo sana. Bravo. Bravo sana Kaan. Bravo. Ay, çabuk kurtar bizi. Çabuk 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 çabuk. Aa, olmadı mı Kaan? Çabuk çabuk. Geliyor galiba. Kaan. Kaan çabuk. Hadi. Aa, okunu al bir daha, olmazsa o zaman te tabancanla tabancanla o yok et o zaman tabancanla.
Aa, ona kaldı.
Hadi Kaan. İnanmıyorum.
Tamam.
İnanmıyorum. Çabuk kurtar bizi Kaan. Kaan öbür tabancanla yap bence.
Aa, bence bomba ver.
Çabuk. Öbür taban.
Bence bomba ver.
Bombayla mı yapmalısın?
Evet.
Bombayla mı?
Evet, bomba. Bu yapmam lazım.
Bombayla da olmadı Kaan. Aman Allah'ım. Çabuk bombayla. Ah!
Bomba patladı.
Onu, onu yok ettik işte. Sen, sen bizi düşman mısın yoksa?
An. Evet.
Kaan kazandı, yok ettik onu işte.
Anne bomba. Anne.
Bombaladın mı onu?
Evet, bombaları yok ettik.